Aa, yemeklerini bitirdin mi? Kaşığını çıkart anneciğim. Aferin. Kapağını kapat. Gel bir bak, misafirlerin oturmuş. Ne yapıyor bir bakalım. Tamam, sen kapağını indir anneciğim. Gel, burada kim varmış bak bak. Gel gel, misafirlerine bir bak. Oturmuş seni bekliyorlar. Bak. Liva. Misafirlerin burada anneciğim. Senin yemek yapmanı bekliyorlarmış. Ne şirin oyuncaklar bunlar. Yemek yapıyor. Sen nasıl güzel yemek yapıyorsun.